Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yalçın. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Butterfly rapor diyor da arkadaşlar. Pik ekranı ben koyarım. Şimdi bak buraya koyuyorum, tamam. Şuraya koyuyorum. Bu adamın bana neden rapor dediğini şuraya koydum. İzleyin bakın. Adam sırf biz Butterfly aldık diye rapor diyor ya. <laughs> Kafayı yemiş. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Canavar gibiyim şu an. Deli gibiyim böyle.
Dinamit gibi.
Tertemiz yemeğimi yedim. Çayımı içtim. Böyle inanılmaz bir böyle oyun oynayasım da vardı böyle. Ya nasıl desem, parçalayacağım ya bu elde.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani imkanı yok kaybetmem. Bu arada ben midin farmını alayım bari. Bu adam bırakmış. Yani almam zaten bir saniye bile sürmedi. Yukarıda bir Zukacık var. Adamlarda Wukong var. Bu aralar Wukong'u çok alıyorlar ya. Görünmez bir çer biliyorsunuz. Yalnız o çok zorladı bak. Bak çok zorladığı için ölüyordu ama ölmedi. Ben o adamı uğrarım. O yukarıdaki şeyi alıp can çalmaya çalışacak muhtemelen. Daha zaten Ejder'e de 30 saniye var. Ben onu bir atlayayım şöyle. Bak şimdi bak, kesin onu kesiyor. Aa hayret. Kesmiyormuş. Peki çalıda olma ihtimali var mı? Adam base'lemiş abi. Neyse sıkıntı yok. Her türlü word. 3'ü aldık. Adam trollemiyor bu arada. Bizi yemiş. Hemen Ejder'e dönmem lazım. Dönerken de şu midden bir şey yapar mıyız? Bakayım gelir mi? Geçer mi? Geçer mi? Geçmiyor. Aşağı gidiyor da. Bak Dragon'a girdiler. Girdiler. Alo. Tam bıraktılar. İzleyin arkadaşlar. Ne keserim ben burayı var ya. Önce kimi keseceğim belli de abi arkadan kapat. Abi ne yapıyorsun? Bak adam. Lan adam kaçtı ya. Abi çıldırıyorum. Adamlar nereden kaçıyor? Dalga mı geçiyorsun sen? Bizim mid dalga geçiyor bizle.
Ağam eğlenir benimle.
Ya yemin ediyorum mid bizle dalga geçiyor ya. Ben adamı arkalamışım. Bizimki sinirlerim boşaldı. Yemin ederim sinirlerim boşaldı ya. Mid'deki farmını itmeden aşağı gidip altta duran tipler bunlar. Çok kötü bir tip. Maalesef. Ben çok tilt oldum bu takıma. Arkadaşlar aşağıya gank gitmeyeceğim. Onu baştan bir söyleyeyim. Üstteki adamı keseceğim, sonra avcı alacağım. Ejderi de boş verdim. 8'e kadar almayacağım. Yani daha zaten almayacağım. Avcı alacağım full time. Önce şu Zuka'yı keseyim diyeceğim. Zuka da yukarı gitmiş. Ama bu Zuka buradan geçecek. Bu çocukla keseriz. Ama bu çocuk o kadar laf etti. En akıllısı bu çocuk çıktı vallahi. Baksana ama beklemedi. Niye beklemedi?
Bekleseydi kesmiştik ama yine de kesebiliriz. Güzel. Vallahi yine kılıs bu çocuk çıktı ama. Red'i de var, güzel. Şu Wukong muhtemelen ejder alıyor arkadaşlar. Size bir şey diyeyim mi? Öyle bir çakallık yapacağım ki bak. Aa, Wukong ejder almıyor. Tamam biz bak beklesen keseceğiz adamı bir daha, manası yokmuş ama. Boşturmayayım bari, avcı alayım da. Oynarım onu, keserim aslında ama gelmedi. Gidecek önümden muhtemelen. Ben aşağıya hayatta gitmem. Kuleyi açar herhalde o arkadaş. Millet kill alınca efekti gidiyor, biz alınca gitmiyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? BF yeter. Kanka valla aşağısı bizim saf. O yüzden sana geldim. Kusuruma bakma. Hakkını helal et.
Death, you never see it coming.
Natalia'yı bekleyeceğim. Çaldım. Hehe, seni de kestim. Aşağıya oynamakla oynamamak arasındayım şu an yine. Bu görüşü verdi zaten. Tamam, onlar da gelmez arkadaşlar, kaçarlar. Ben direkt middeki farma devam edeyim. O adamı kesemem ya. Kesemezdim zaten arkadaşlar. Emin olun. Yani kule altına girsem ben o adamı kesemem. Şu an belki ama bak. Ama arkadan Wukong'un gelmeyeceğini nereden biliyoruz? Bence Natalia önden geçecek şu an. Ya da şu taraftan geçecek. Adama yardıma gitmem lazım. Güzel. Bir atabilirsem süper olur. Okey. Buradan gelebilir ya. Hayatı. Aa, Hayat'ı kesmişler pardon.
Towards the body.
İçimden bir ses Wukong buradan geçecek diyor. 5 saniye sonra doğacak. İşsiz gibi bekleyelim mi burada? Natalya geçecek ama.
I'm always at my best.
Tam bir işsizim ya.
Towards the body.
<laughs> Çok keyif almaya başladım bak yine. Dur şu Zuko'yu bir daha trolleyelim bekle. Bir daha Zuko'ya gideceğim. Go go Zuko. Zuko'yu keselim. Zuko'yu keselim abi. Çıldırıyorum. Bak geliyor. Gir gir. Zuko'ya gir. Attım saldırı. Zuko var ya çok üzülecek. Kesin şeyi kesiyor. Gel gel benimle. Ah kaç. Adam nereden anladı geldiğimi ki?
Kill.
Gerçi L'Oreal'den de kaçmış olabilme ihtimali yüksek. Görünmezlik basacak bu. Oo, Natalie geldi yanına. Bastı görünmezliği ama ters tarafa gitti işte. Sır delmemizi çıktık.
Just one blade.
Şu an şeyi çok rahat alabilirim bu arada. Avcıyı. Dakikada 8 oldu zaten.
The body.
Dur ya ben Zuko'yu bir daha keseceğim. Adam tilt olsun biraz bir şeyler desin bakayım merak ediyorum. W kaçırdığım için ultim kalmadı ama 8 saniye sonra geliyor. 3. Tamam Zuko muhtemelen buradan arkadan kapatmaya mı çalışacak acaba? Ya Zuko bir gelmedin ya.
I'm always at my best.
O kuleyi alır kaçar ki. Şöyle kaçar mı? Yok, öbür taraftan kaçıyor. Önüme Zuko ile şey çıkabilir bu arada. 3 kişi bana girebilirler diyecektim. Zuko arkada kaldı. Önüme düşecek Wukong. Wukong önüme düşecek. Bunu da kestik. Nice hocam. Wukong yüzlü yüzlü sonuna geldi ama benden kaçır. Bak Hayate'yi de haritadan şu an takip ediyorum. Tam önüme atlayacak. Selamun aleyküm.
Goes in.
Oha fiske attı. W artı fiske kaçtı adam. Hadi sen de o. Hadi. Hop. Lan. <laughs> Şey atlayamadım. Manuel bastım atlayamadım. Manuel basmasam adamı atlayacağım bu arada.
Blade goes in. Come out.
Wukong çok sinirlenmiş olmalı şu anda. At kule için bari. De Wukong tutacak gibi. Burada. Oo çok güzelsin. Süper.
I am a shadow. Blade goes in, guts come out. Death, you never see it coming.
Adam en başta o kadar laf söyledi. Şimdi Lorien solo en iyisi diyor.
Just one blade.
Zuka mı 07? <laughs> Abi Zuka'nın üstüne gitmeyin ya.
Always cut towards the body.
Kaçarım ki. Natalya var ya, ulti atacak, o yüzden gidemiyorum.
Always cut towards the body. Who wants some blade?
Hayat aslında akıllıca oynuyor.
Blade goes in, guts come out. Got a contract to fulfill.
Güzel fight. Ben bu canlanma bir şey yapamam. Red var mı orada? Var galiba ama Hayate ölecek galiba. Onu da izleyeyim bir taraftan. Ölecek mi Hayate? Ölmedi, ben keseceğim. Demek ki bana kısmetmiş arkadaşlar. Evet. Yani 2 saattir gözüm <laughs> kalmıştı zaten o adamda. Bitiriyor muyuz? Bence bitirmeyelim. Wukong görünmez gelsin de.
Always cut towards the body.
Adam nice jungle diyor da beni tilt ettiğini bilmiyor tabi. O pozisyonu unutmayacağım. Bak çek onları bana, çek çek. Bait at, bait at. Git git, bait at. Cık, öyle değil, sen beni ispiyonluyorsun şu an. Git şu adamlara bir gözük de gelsinler be. Ama bence her türlü gelecek. Aha. Aa, gördü beni şu an. Görüş şeyi attı.
I am a shadow.
Kaçlar acaba burada ya? Keserler beni.
The body.
Arkalıyor olabilirler şu an. Ben de maçı uzatmak istiyorum biliyor musunuz? Keyif alıyorum çünkü.
Death, you never see it coming.
Rap Defne mi?
Blade goes in, guts come out.
Devam.
Always cut towards the body.
Oo, bizim Joker'in başı belada. Yetişebilir miyim? Helal be. Helal. Tamam geliyorum. Çok güzel bait dedi şu an. Harika bait dedi. Natalya öldü. Geçmiş olsun Natalya. Şeyi kesti mi? Kesmiş Suka'yı da. L'Oreal bitiriyor.
Always cut towards the body.
Bitirebilirim ya. Öleceğim yoksa. Okey. Güzel maç arkadaşlar. Yine BF'mizi konuşturduk. Bence. Zuka'yı çok tilt ettim. Ama ben de tilt oldum. Beni kendi takımım tilt etti. Daiçin var ya, Daiçin. Beni öyle bir tilt etti ki. O Hayate ile şeyi kaçırdık. Aşırı tilt oldum ya. Bakalım MVP kimde? Aa, bende kalmış. Hasarımıza da bakalım arkadaşlar. %29.3. Aa, Kaos Mezarcı'dan bir tık az vurmuşum. Bak adam o kadar bana laf söyledi, beni çekiyor oyuna. <laughs> İnanılmaz ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.